Gülcan'ın mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere hem pratik hem lezzetli hem de çocuklarınızın çok sevebileceği tavuklu külah börek yapacağız. Hadi gelin birlikte yapalım. Mantarlarımızı azıcık hemen kavuracağız. Hemen şimdi külahlarımızın yapımına başlıyoruz. Bu şekilde ucunu en başa getirip eşitleyip külah şeklini aldırıyoruz. En son kapağına yapışsın diye yumurta süreceğiz. Yani şurasına. Gördüğünüz gibi külahlarımız hazır. Hemen üzerine yumurta sarısıyla bu şekilde kaplayacağız. Yavaşça susamımızı da ekiyoruz üzerine. Külahlarımız artık hazır. Fırına verebiliriz pişmesi için. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına veriyoruz şimdi. Görüntü o kadar güzel oldu ki inanılmaz. Külahlarımız pişerken hiç vakit kaybetmeden hemen iç harcımızı hazırlıyoruz. Derince bir kabın içerisine didilmiş tavuklarımızı döküyoruz. Sonrasında kavurduğumuz mantarlarımızı da döküyoruz. Hemen kaşarlarımızı da dökelim. Ardından cevizimizi dökelim. Sarımsağımızı da döktük mü son olarak kremamızı da koyup hepsini harmanlayacağız. Şu şekilde kremamızı da dökelim. Şu şekilde hepsini bir güzel karıştıralım. Sonrasında bu harcımızı külahlarımızın içerisine dolduracağız. Külahlarımız kızardı. Fırından çıkardık. Hafif soluklandıktan sonra hemen iç harcımızı külahlarımızın içerisine bu şekilde dikkatli bir şekilde dolduruyoruz. Böyle bolca mantarlı yerlerinden sıkıca dolduralım. Maydanozumuzu buluyoruz. Şu şekilde. Tavuklu külah böreklerimiz artık fırından çıktı ama ben dayanamadım. Yani çekimi bekleyemedim. Hemen yemeye başladım. İnanılmaz bir tadı lezzeti var. Dediğim gibi çocuklarınız da bu tarifimizi kesinlikle çok beğenecek. Beş çaylarınızın yanına da çok yakışacağından eminim. Instagram sayfalarımızı takip etmeyi ve sayfama abone olmayı unutmayın. Bu tarifimizi deneyen takipçilerim için de şimdiden afiyet olsun.